Saatli Maarif Takvimleri ve İmişehir Köyü mutlu günler diler. on iki Şubat Cuma. Kahramanmaraş'ın Kurtuluşu bin dokuz yüz yirmi. Fırtına. Bir dinin tabi olması için akla, fenne, ilme ve mantığa uyması lazımdır. Atatürk. Hep böyle bulutlar içinde başın, hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlar, tazedir yaşın. O kadar Leventsin, fidan gibisin. Halit Fahri Ozansoy. Günün tarihi. yüz bir yıl önce bugün halkın büyük direnişi sayesinde Maraş düşman işgalinden kurtuldu. Saatli Maarif Takvimleri yurdumuza mutluluklar diler. seksen dokuz yıl önce bugün halk evleri kuruldu. Halk eğitiminin büyük amaçlarına uygun çalışmalarla yetişkinleri eğitmek, milli kültürü aşılamak, devrimlerin ilkelerini yerleştirmek, toplumu milli bir bilinç ve ülküde kaynaştırmak ilkelerinde toplanan kuruluşlar olarak çalışmaya başladı. iki yüz on iki yıl önce bugün ünlü İngiliz doğa bilimcisi ve Türklerin Evrimi adlı eserin yazarı Charles Darwin, Shaftesbury'de doğdu. Doktoru şaşırtan hasta. Göz doktoru uzun uzun muayene ettiği hastasına baka kalmıştı. Doğrusu gözlerindeki bozukluğu anlayamadım. yirmi beş yıllık göz hekimi olduğum halde böyle bir olayla ilk kez karşılaşıyorum. Gözlerinizin biri soldan sağa bakıyor, öteki yukarıdan aşağı. Şey doktor bey, ben biraz bulmaca meraklısıyımdır da. Tuzu mutlaka azaltın. Fazla tuz kalp hastalıklarına davetiye çıkarır diyen hekimler günde beş gramdan fazla tuz tüketilmesini sakıncalı buluyorlar. İlginç bilgiler. Kurşun geçirmez yeleği, binaları yangın çıkışını, cam sileceğini ve lazer yazıcısını kadınlar icat etmiştir.